Tepede top aldı Hollis Jefferson, birebir yüklendi. Şimdi çıkartıyor Josh Reaves. üç sayılık basket. Ryan Luther floater'ı atışı kaçırdı. Alfa Kaba hücum reboundunu aldı. Yeni bir on dört. Milton Doyle stopu yaptı. üç sayılık basket. Cem Ulusoy stopu yaptı.
Oo.
Çok güzel bir pas asiste çevirdi Gully. Bone. Jordan Bone dışarı çıkarttı. Bomboş pozisyon, üç sayılık basket. Geçiş izni yok. Dribbling üstünden Whitehead karşısında üç saniye, iki saniye, zor bir şut. üç sayılık basket. Doyle, Ryan Luther yine üçlü deniyor. Luther'ın üç sayılık basketi. Peterson sekiz saniye. Dribbling fake'leri şimdi yüklendi içeri. Turnikesi olmadı. Oo, inanılmaz bir tip yaptı. Tepeden Mehmet Yağmur üç sayılık basket. Mehmet'in üçlü isabetli. Jarmar Gully. Ters tarafa Ryan Luther ayakları kurmuştu. üç sayılık basket. İçeriye Hakan blok geldi Jarmar Gully'den. Yüklendi içeri Mehmet. Şimdi dışarıtıyor Bone.
Çok iyi buldu.
Çok iyi pozisyon. üç sayılık atış kaçtı. Hücum reboundu. Rondae Hollis Jefferson smaçladı. Luther karşısında köşeye indi Rondae Hollis Jefferson. üç sayılık atışı isabetli değil. Cem Ulusoy reboundu aldı Gully. Jarmar Gully pası verdi kafaya.
Nasıl oldu?
Oo, Alfa Kaba.
<laughs> Jordan Bone, Isaiah Whitehead ve Hollis Jefferson devrede Beşiktaş tarafında.
kırk otuz dokuz oldu Jarmar Gully. Çok zor bir basket Jarmar Gully'den. Milton Doyle arkasında yardım da hazır. Şimdi bir kez daha pas istedi. İki kişi sıkıştırdı. Top Egehan'a geldi.
Neler oluyor?
Süre dolarken ooo, üç sayılık basket.
Yok artık.
Milton Doyle bomboş kaldı. Cevap vermek istiyor. Üçlük isabeti Milton Doyle. Egehan onun savunmasında Milton Doyle hareketli aldı topu. Yine çembere uzandı. Doyle. Banyalı basket.
İsmail Cem Ulusoy son iki topta Antep'te devredeki oyuncu.
Rondae Hollis Jefferson Egehan'a çıkarttı. Egehan üç sayılık basket. Doyle çembere gitti. Doyle blokladı Rondae Hollis Jefferson. Jefferson Alfa Kaba karşısında kendine yer açtı. Çok zor pozisyonda dönerek atışı basket Rondae Hollis Jefferson. Perde bir kez daha tepe perdesine çıktı Hollis Jefferson. Bone şuta yükseldi. üç sayılık basket.
Çok kritik.
Fark üç sayıya indi. Ryan Luther fake Egehan'ı geçti. Ryan Luther basket.
Çok kuvvetli gitti.
Çok güzel bir basket Luther'dan. Birebir atak yapıyor. Dribbling üstünden basketbol Jordan Bone.
Bakalım Beşiktaş üçlük atış şansı bulabilecek mi beş saniyede? Oo, kaçırdı.
İkinciyi kaçırdı Gully. Çıktı ama top Gully'den dışarı. Bone. Bone fake Milton'un üstünden Bone olmadı. Gaziantep deplasmanda kazanıyor.